Hocam iyi koşuyorsun hocam.
Mardin'de hazırlık maçındaki ofsayt pozisyonu ile yeşil sahada başlayan aşk hikayesi mutlu sonla bitti. Mehmet Ali Babayiğit yeşil sahada ofsayttan doğan aşk hikayelerini anlattı. on bir yıldır profesyonel futbol oynadığını belirten Babayiğit, maç sırasında hayatının aşkıyla tanıştığını söyledi. Babayiğit bir hazırlık maçında takım arkadaşının sürekli ofsayta düşmesi sonucu gerginlik yaşandığını, takım kaptanı olduğu için yardımcı hakemin yanına giderek karara itiraz etmek istediğini belirtti.
Melek'le tanışma e, faslımız, eşimi tanıma faslım ofsayttan başladı. Ofsayttan doğdu. Arkadaşımın e, ofsayta sürekli düşmesiyle, eşimin de bayrağı kaldırmasıyla bir gerginlik oluşmasına sebep oldu. Ben takım kaptanı olarak araya girdim ve kendisini devre arası gördüm. Tanışmak istedim ve üç gün içerisinde biz nişan yaptık. Çok mutluyum.
Babayiğit ara verildiğinde bir bahaneyle hakem odasına gittiğini de anlattı.
Hazırlık maçıydı onların. Ben o maça tabii çok sıkıntılı bir şekilde geldim. Ama iyi ki de gelmişim. Ee, ard arda doğan ofsaytlardan dolayı gerginlik çıktı. Yusuf adlı oyuncu gerginlik çıkardı. Tabii Mehmet Ali de takım kaptanı olduğu için direkt geldi, e, arayı düzeltti, arayı bulmaya çalıştı. Ben sonradan maça tekrar odaklandım. E, maçın son, ilk yarı bittiğinde Mehmet Ali hakem odasına geldi, özür diledi tekrar tekrar. O şekilde tanıştık. Üç gün sonra zaten e, ailesiyle tanıştırdı. Bir hafta içinde nişan oldu. Ertesi e, bir hafta içinde nişan oldu, evet. Altı ay sonra da zaten düğünümüz oldu, evlendik. İyi ki de evlenmişim.
Babayiğit kendisinin ve eşinin de sporcu olması nedeniyle birbirlerini iyi anladıklarını ifade etti.
Futboldan anlamayan kadınlar vardır, illaki vardır ama bizimkisi anlıyor. Bir de biz ofsaytı hiçbir şekilde tartışmıyoruz. Çünkü kendisi hakem olduğu için ofsayt bu, evet maç izlerken bu ofsayt dediği zaman ofsayttır. Ben de ona inanıyorum. Ve birkaç maçını da izledim. Çok iyi hakemlik yapıyor. E, artı e, spor psikolojisiyle alakalı ikimiz de e, iki sporcu olduğumuz için birbirimizi çok iyi anlayabiliyoruz. E, ve futbolu çok güzel bir şekilde tartışabiliyoruz.
Melek İmamoğlu Babayiğit de işini ve tesadüfen tanıştığı eşini çok sevdiğini söyledi.
Herkes ofsayt bayrağından korkarken bizimkisi tam tersi oldu. Mutlulukla sonuçlandı. Ve şu an bu yüzük parmağımızda <laughs> çok mutluyuz. Ömür boyu da inşallah öyle olur.